Arkadaşlar, Keşfet Matematik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir video hazırladım. Kitap tanıtımı yapacağız gençler. Elimde iki tane çok güzel kitap var. Kitaplardan birisi bu EPHESUS Yayınları'nın tamamıyla öğrenme ve bilgi temelli soru bankası. Birazdan kitabın içini açacağız. Size göstermek istediğim bazı şeyler var. İkinci kitabımızda yine EPHESUS Yayınları'nın analiz ve beceri temelli soru bankası. İkisi de birbirinden güzel, birbirinden kaliteli, birbirinden kalın diyebileceğim güzel kitaplar. Çok güzel sorular var tyt için. Öncelikle kitabın nasıl bir şey olduğunu göstereyim gençler. Bakın, kitap iki kısımda ayrılmış aslında. Bu iki kitap tek bir kitap olarak düşünülebilirdi. Yani tabii çok kalın olacağı için herhalde ikiye bölmüşler. Basımı, sayfası gayet kaliteli. Renkleri, düzeni gayet açık, anlaşılır yazım şekli. Böyle diğer kitaplarda olduğu gibi böyle çok sık sık değil. Yeterince boşluklar bırakılmış sorular arasında çözüm için, işlem için. Onu söyleyebilirim. Kitaptaki soruları seviyelerine göre kategoriye ayırmışlar. Şimdi onu birazcık göstermek istiyorum size. Şimdi gençler, elimdeki kitap tamamıyla öğrenme ve bilgi temelli bir soru bankası. Kitabın içindeki sorular öncelikle basit bir konuya adım adım konu anlatımı var ufacık. Öğrenme temelli basit sorular var. Sonra bilgi temelli sorular var. Ardından da ÖSYM temelli sorular var diyebiliriz. Diğer kitapta ise analiz temelli, yine ÖSYM temelli ve beceri temelli biraz daha zor soruların bulunduğu güzel bir kitap. Yeni nesil soruların bulunduğu bir kitap. Yani benim matematiğim zayıf, temelim yok diyenler için öncelikle öğrenme ve bilgi temelli soru bankasını önerebilirim. Açtığınız zaman bakın şöyle kısacık basit bir şekilde konu anlatımları yapıyorlar. Ufacık notlar var burada işte. Genel olarak herkesin bilmesi gereken soruları çözmek için kullandığımız notlar, ardından kolay sorularla başlıyor. Herkesin yapabileceği, yapması gereken sorularla başlıyor. Öğrenme temelli sorular oluyor bunlar. Ardından bilgi temelli sorular geliyor. Şu şekilde birazcık daha bilgileri kullanabileceğiniz sorular. Ve en sonunda yine ÖSYM temelli sorularla devam ediyor. ÖSYM temelli sorular birazcık daha nasıl söyleyeyim, sınavda çıkmış olan soruların benzer tarzı sorular oluyor.
Biliyorsunuz ÖSYM artık biraz daha böyle yeni nesil sorulara ağırlık verdi ama yeni nesil soruları yapabilmeniz için öncelikle temel basit kısımları, yani klasik soru tarzlarını iyi yapabilmemiz lazım. Bu klasik soruları iyi yaptıktan sonra yeni nesil soruları birazcık daha iyi anlayabilirsiniz. Bakın yine ÖSYM temelli soruları mesela bu kitapta mevcut. Yeni nesil sorular da var burada. Diğer kitabımız yani analiz ve beceri temelli soru bankasında daha çok yeni nesil soruların ağırlıklı olduğu, klasik soruların daha çok yeni nesil soruların ağırlıklı olduğu bir kitap. Bakın burada sorulara baktığımız zaman birazcık daha böyle üst düzey soruların bulunduğunu söyleyebiliriz. Birazcık daha böyle temeli almış öğrencilerin yapabileceği soruların bulunduğu sorular diyebiliriz. Analiz temelli sorular. Böyle çok zor, anlamsız ya da işte anlaşılması zor tarzı değil. Benim incelediğimde şunu gördüm yani. Gerçekten gayet açıklayıcı ve anlaşılır bir şekilde hazırlanmış sorular. Bazı kitaplarda böyle bazı sorularda biliyorsunuz yani soruları falan çözerken ben yorumluyorum soruları. O sorularda işte bu şekilde sorulmaz diyordum yani bazı kitaplardaki bazı sorularda. Bakın burada mesela sorular gayet açık, net, anlaşılır bir şekilde sorulmuş. Yeni nesil sorular ağırlıklı olduğu bir kitap bu. Yine ÖSYM temelli sorular ve beceri temelli, analiz temelli sorular var. Bakın beceri temelli sorularda daha çok böyle yeni nesil soruların ağırlıklı olduğu soru tarzları. Ben sevdim. Güzel bir kitap. Kitabı kitap seçten alabilirsiniz. Yine internetten bazı yerlere araştırabilirsiniz. Ben bu tanıtımı yaparken gençler reklam parası falan filan almıyorum. Yani yanlış anlaşılmasın. Ama Gökhan hocam bana ulaştı. EPHESUS yayınlarından matematik kitabını hazırlayan hocamız bana ulaştı. Dedi ki ben bir kitap çıkardım. EPHESUS yayınları da gerçekten kaliteli bir yayın. Onlarca yıldır güzel güzel eğitimle alakalı kitaplar çıkartıyor. tyt soru bankası tarzında gerçekten özenle hazırlanmış bir kitap diyebilirim. Hoşuma gitti. Sizlere tavsiye ederim gençler. Araştırabilirsiniz, bakabilirsiniz. Kitap kaç sayfadan oluşuyor diye sorarsanız onu da söyleyeyim. Analiz ve beceri temelli testlerin bulunduğu kitabımız 496 sayfa. Gerçekten kalın bir kitap. Yani gerçekten doyurucu bir kitap. Yine öğrenme ve bilgi temelli soru bankası kaç sayfa diye bakacak olursak kaç sayfa? 515 sayfadan oluşuyor gençler. Her şey var. Bütün tyt konularını buraya almışlar matematik adına. Güzel güzel kısımlara ayırmışlar. Basitten zora doğru soruları ayarlamışlar. Yani kitabı alan bir öğrenci iki tane kitabı alırsa bence TYT'de büyük bir kısmının sorunlarını halleder diye düşünüyorum. Benim diyeceklerim bu kadar gençler. Yine güzel kitaplar elime geçerse eğer hoşuma giderse yani eleştirmekten çekinmem, onu söyleyeyim. Eğer bu kitapta da ben soruları çözeceğim. Zaman zaman soruları yayınlarım. Yani eleştireceğim tarzda bir soru karşıma çıkarsa onu da size açık açık söylerim. Ama şu anda ilk etapta ilk böyle gördüğüm kadarıyla eleştirebileceğim bir soru tarzı yok. Gayet güzel, açık ve net soruların bulunduğu, ÖSYM tarzı soruların bulunduğu, sizlere faydası olabileceğini düşündüğüm sorular var.
Benim diyeceklerim bu kadar gençler. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.